Bu parçanın sonuna düşüncenin akışına göre aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir demiş. Telkinde bulunmak son derece güçlü bir eylemdir. Hafifçe bir o yana bir bu yana sallanan bir gemide olduğunuzu hayal edin. Korkmuş görünen bir yolcuya gidip hiç de iyi görünmüyorsunuz. Yüzünüz yemyeşil olmuş. Galiba sizi deniz tuttu. Sizi kamaranıza götürmemi ister misiniz dediğinizi düşünün. Yolcunun yüzü bembeyaz olur. Kamaraya vardığınızda dedikten sonra hangi cümleyi getirmemiz gerekir diye baktığınızda anlamsal olarak bakarsanız hepsi getirilebilir. Fakat motifsel olarak baktığımızda ana motifin olduğu tek bir şık var farkındaysanız. O da Ceyhan. Yukarıda ilk cümlede ana düşünceyi bize vermişti. Ana motifi vermişti. Telkinde bulunmak son derece güçlü bir eylemdir demişti. Şimdi bunu bağlayacak. Bir örnek verdi ve bağlayacak. Yaptığınız olumsuz telkin bu kişi için gerçek haline gelir. Bakın telkin ifadesi burada da geçiyor. Ama diğer şıklara baktığınızda hiçbirinde telkin ifadesini göremiyorsunuz. O yüzden cevap Ceyhan oluyor.